Evet, böyle bir yerdeyiz. Acayip güzel, huzurlu bir yer. Sessiz bir yer. Acayip kekik kokusu var, dağ kekiği. Çok hoşuma gidiyor burası. İnsanın kendini yalnız hissettiği, huzur bulduğu bir yer. Çalı kuşları var, çok sık ötüyorlar. Evet arkadaşlar, bu videoda da her videoda böyle artık sadece bunların sevimli görüntüleri değil de şey yapalım istedik. Yani önemli bilgiler verelim ki en azından hem bizi seyrederken hem de önemli bilgileri edinebilelim. Bu da guest, bakın. Evet arkadaşlar, bir önceki videomuzda köpek sahiplenmeden önce bilmemiz gerekenler dedik. Hadi git bakalım sen de. Bilmemiz gerekenler dedik ve bunları sıraladık. Çünkü bunun sorumluluklarını herkes bilsin istiyorum ki köpek sahiplenmeden önce nelerle karşılaştığını. Sonra çünkü maalesef terk edilen o zavallı köpekler oluyor. Biz de bundan büyük üzüntü duyuyoruz. Çünkü terk edilmek tüm canlılara acı verir, sadece insana değil. Şimdi gelelim, diyelim ki doğru köpek seçimini yaptık. Evet, köpeğimizi sahiplendik. Artık eve geldi yavru. Yavru için evin hazırlanması. Bu videonun başlığını böyle atalım. İlk defa eve gelen yavru için evin hazırlanması. Öncelikle arkadaşlar en ciddi yaşayacağınız problemler. Birincisi tuvalet problemi. Yani bu çok doğal çünkü çok köklü bir değişiklik. Annesinin kardeşlerin yanından ayrılıp birdenbire ev dediğimiz kendini yalnız hissettiği bir yere geliyor. Onun için yeni bir alan, o gözle bakıyor. Ve bu alanda artık onun önderi, lideri, her şeyi biziz. Ve tabii ki ailedeki diğer bireyler. Çünkü o artık bizi bir sürü olarak görüyor ve alan olarak görüyor evi. Dolayısıyla artık yavrunun ilk geldiği gün, annesi ve kardeşlerinin ilk ayrıldığı gün ciddi bir tedirginlik yaşayacaktır. Sürekli bebek gibi ağlayacaktır. Daha çok kendinizi, burada şimdi iki çeşit yöntem var. Birincisi köpeği bir kafes sistemi yaratıp, bir yaşam alanı yaratıp mamasını, suyunu ve bir köşeye tuvalet için pedi yerleştirip orada bir yaşam alanı belirlemek ve o adaptasyon sürecinde evin her yerine tuvalet yapmasın diye sadece kafes alanına yapsın, pet sistemini öğrensin diye bir sistem. Gel bakalım. Co-pilotum gel, sen buraya da çıkamıyorsun. Bir sistem. Burada köpeğiniz çok ağlayacaktır. Sürekli sizi yanına çağıracaktır. Tıpkı annesini çağırdığı gibi. Ve belli bir süre sonra bu alana belirli saatler, tabii enerjisinin yüksek olduğu saatlerde kakasını yaptıktan sonra evin içerisinde bir serbestlik vermek zorundasınız. Aksi takdirde kronik havlamayı tetiklersiniz yavruda. İkinci bir sistem, bütün evdeki halıları kaldırmak, kilimler, halılar ne varsa daha geniş bir serbestlik kafesin dışında, ama örnek vereyim yaşam alanı salonsa salonun içerisinde sizin de görebileceğiniz bir yere genişçe bir pet sermek ve köpeğinizi o pede yönlendirmek. Neden yaşam alanınızda olmak zorunda? Çünkü tuvalet eğitiminde en önemli şey gözlem arkadaşlar. Bu bize en çok gelen soru, tuvalet eğitimi veriyor musunuz? Biz Burada ciddi bir kazanç olmasına rağmen hep şöyle diyoruz. Tuvalet eğitimi eğitmenlerin verebileceği bir eğitim değil. Çünkü gözleme dayalı. Nedir o? Doğru yere yaptığı zaman, yani pede yaptığı zaman hemen onu alıp ödülü alıp anında son damlası bittiği zaman ödüllendirmek. Yanlış yere yaptı. Diyelim ki salondasınız, geldi parkeye yapmaya başladı. Başına şşt diye bir ikaz koymak, asla vurmak, bağırmak, cezalandırmak değil ama o beden dilinizi ve ses tonlarınızın onun yanlış olduğunu algılaması için bir tetiklemedir o. Şşt deyip hemen onu alıp yapıyor bile olsa hala çişini pede bırakmak. Bu sistemi çalıştırdığınız süre içerisinde hemen ödül, yanlış yere yaparken alıp hemen doğru yere bırakmak. Biraz burada çalışan insanlar evde köpeği yalnız bıraktığı zaman bu tuvalet eğitiminin oturması ciddi bir zaman alıyor tabii. Çünkü gözleme dayalı, köpeğin öğrenmesi zorlaşıyor ama bunu çok kısa bir süre içerisinde köpekler çözüyor. Daha sonra köpeğimize mama sunma şekilleri yavruya. Bu da çok önemli. Köpeğimiz eve geldiği andan itibaren hemen çalıştırmamız gereken bir sistem. Çünkü onların hayatta kalmak adına ihtiyaçları olan şey yiyecek. Tıpkı biz insanlar gibi barınma ve yiyecek. Yani neslini devam ettirmek için çiftleşmek. Bütün canlıların temel amacı budur. Barınma tamam, okey, bizle birlikte. Yemek yeme şeklini de siz ona bir sunuş şekliniz olmak zorunda. Beden dilinizi, ses tonlamanızı kullanarak ve bir liderin sahip olduğu bir bedensel duruş, gücünüzü gösteren omuzlarınız dik. Mama kabını elinize alıyorsunuz. Yavrunun önünde duruyorsunuz. Sürekli enerji böyle sağa sola dönüyor, ayağınıza atlıyor. Hayır, o enerjideyken vermiyorsunuz. Bekliyorsunuz. Gerekiyorsa bir dakika bekleyin. O ne zaman ki dinecek, o enerji biraz dinip oturacak. Oturduğu zaman göz teması kurup köpeğimizin önüne mamayı sunuyoruz. Ve ona bir 15 dakikalık müddet veriyoruz. 7-7. Mama paketin arkasında yazan ölçek kadar köpeğinizin ırkına ve kilosuna ve kaç aylık olduğu ile ilgili ölçeği belirleyip koyuyorsunuz. 15 dakika müddet veriyorsunuz. Yemediği zaman o mama kabı kalkmalı. Bir sonraki gün tekrar sunma. Yani ortada sürekli içi dolu bir mama kabı çok yanlış. Bu sunma şekillerinde her gün size hayatta kalmak için en değerli olan şey yiyecek. Siz sunan olduğunuz süre içerisinde köpeğiniz o lider arayışında sizi de sahibini de o yemeği ona sunduğunuz için lider olarak seçiyor. Diğer bir karşılaştığınız sorun yavru ilk geldiği zaman bu müthiş bir diş kaşınması arkadaşlar. Yani bu zamana kadar yaşamış her köpek sahibinin yaşadığı ve bundan sonra yaşayacak her köpek sahibinin yaşayacağı bir problem bu. Köpeğim elimi, ayağımı, çorabımı ısırıyor. İşte bu arkadaşlar, biz onu kardeşlerinden ve annesinden ayırıyoruz. Normalde insan etkisini çekin ne yapacak bir yavru? Annesinin kulağını çekecek, kardeşlerinin kuyruğunu çekecek, bir ağaç kabuğu bulup onu kemirecekler birlikte, bir ucundan biri tutacak, bir ucundan biri çekiştirecekler ve o kaşınma içgüdüsü, o enerji atmayı yaşayabilecekler. Ama yalnız olduğu zaman ne oluyor? Anne yok, kardeşler yok, bir ağaç kabuğu yok, hiçbir şey yok, ev var. O zaman sizin Televizyon kumandanız, terliğiniz potansiyel onun için bir oyuncak haline dönüşüyor. Onun için mutlaka köpeğinizde bu çekiştirme dediğimiz elimizi ısırma eğilimi diyelim ki günün içerisinde artık yüksek seviyelere vardı. Hemen onun erişemeyeceği yukarıda bir yere hep saklayacaksınız ama onu saklarken onun göreceği bir şekilde. Çünkü neden? Onu siz sunacaksınız onun önüne. Hep sunan olmak zorundasınız. Çabuk ulaşabileceği bir oyuncak onun için değerli olmaz ama siz günün 15 dakikası diyelim ki bir çekiştirme egzersizi yapacaksınız köpeğinizle. Her gün yemeğini yedikten sonra enerji ortaya çıkacak. Hissedeceksiniz zaten, bir oraya koşuyor, bir buraya koşuyor, elinizi ısırıyor, ayağınızı ısırıyor, kumandayla uğraşıyor. Hemen onu yukarıdan alıp hadi bakalım oyun saati, ses tonlarımızı kullanıyoruz. Çünkü o mutlu ses tonunu hep pozitif şeylerde kullanırsanız yarın öbür gün köpeğinizin bir agresif durumunda hemen o mutlu huzurlu ses tonu devreye sokarak ona hayır sorun yok hissettirebilmelisiniz. Onun için bütün bu güzel sunumlarda mama sunarken, oyuncak sunarken güzel, mutlu bir ses tonlaması, güler yüzlü, onun ismini de söyleyerek bu ses tonunu ileride ona hep hatırlatacağız. İleriki bölümlerde bunlardan bahsedeceğim. Dolayısıyla o dişi kaşınan köpeğin o seviyesi yükselmiş halini söndürebilmek için ben genelde bir çorabı, bir uzun bir çorabı bir ucunu bağlayıp topuz yapıyorum. Kendim tutuyorum. Diğer ucunu da bağlayıp topuz yapıyorum. Onun ağzına girecek şekilde veriyorum. Sürekli çekiştiriyor yavru. Hırlıyor bazen falan. İnanılmaz aslında siz de o anda köpeğiniz iletişim kuruyor. Yani kimisi bunu bile ya köpeğim bana hırlıyor işte üstünlük sağlıyor falan. Yok arkadaşlar, biz konuşuyoruz. Köpekler havlar, kuş cikler, kedi miyavlar. Yani onun için o hırlamaları falan sorun etmeyin. O anda inanılmaz keyif alıyor sahibiyle iletişim kurmaktan. O hırlamalar agresyonun yükseldiği hırlamalar değil, tam tersi mutlu olduğunu gösteren hırlamalar. 15 dakika her gün bunu yapın. İletişiminiz inanılmaz güçlenecek. Sonra bittiği zaman da siz bitireceksiniz ve bunu da bir törensel bir beden dili ve ses tonlaması. Tamam bitti diyoruz. Görüyor, bakıyor, alıyoruz, ulaşamıyor. Siz onu yukarı koyuyorsunuz ve şunu algılamaya başlıyor. Ya işte Hakan onu oradan indirip oyun saatini başlatmasa ben onu oradan alamayacağım. Ama sürekli düşünün ki oyuncaklarını herkese atıyor evin içerisinde. En güzel oyuncaklarını. Ulaşabilirliği var. Onun için değerli bir şey değil artık o. Ama siz sunan olduğunuz süre içerisinde size inanılmaz bir lider saygısı duymaya devam edecek köpeğiniz. Gel bakalım Bücür. Gel. Bunlar çok mutlu bu arada. Bakın Efe ta aşağıymış. Efe gel. Gel koş buraya. Gel bakalım. Aferin benim oğluma. Aferin Efe. Gel bakalım. <laughs> Evet. Arkadaşlar evet, yavru eve geldi. Bunlara dikkat ediyoruz ve artık eve geldiği andan itibaren arkadaşlar Doğru yaptığı her şeyde bir ses tonlaması, mutlu, huzurlu, güler yüzlü, ismini de söyleyen bir beden diliniz olacak. Yanlış yaptığı, örnek veriyorum, kablo kemiriyor, işte ne bileyim tuvaletini yanlış yere yaptı, bir yaramazlık yaptı. Asla bakın kapama cezası vermeyin köpeğinize. Sakın. Bu çok yapılan bir hata. Köpeği al kapat. İyi de onun tercihi değil ki, sen onu alıp doğasından, kardeşlerinden, annesinden, koşabileceği özgür alanlardan, çimenden, topraktan koparıp evin içerisine koydun. O zaman onun enerjisini atacak iletişimi kurmanız gerekiyor. Ve o yaramazlık olarak gördüğünüz şeyler aslında kendi yaşayacağı doğasında normal. Çünkü onun doğasında terlik yok. Onun doğasında televizyon kumandası yok. Bak geldi, ta nereden geldi. Benim de duruşumu gösteriyorum arkadaşlar size. Şöyle bakın. Kayaya verdim sırtımı. Acayip güzel bir yer. Böyle yatarmış gibi anlatıyorum. Kusura bakmayın eğer kötü bir görüntü veriyorsam size. Ne dedik? Dolayısıyla bir beden dilimiz, ses tonumuz doğru olan şeylerde, yanlış olan şeylerde başına şişt koyup hafif böyle bakın şapkamış gibi böyle kaşlarımızı çatarak bir ses tonu görmezden gelmek, hiç onunla ilgilenmemek, yok saymak ve konuşurken de kızdığınız şey şiştten sonra ben bağırmak olmayan aslında şu andaki konuştuğum tonlamanın bir düşünü kullanıyordum. Hem ölen köpeğim Deniz'de hem şu an Efe'de yapıyorum onu. O zaten o ses tonlamasından ilgi yok, alaka yok, ödül yok. Benimle herhangi bir iletişim yok. Anlıyor ya diyor bu adam diyor yine diyor bu kaşlar hafif çattı bana bakmıyor. Demek ki bu şey yanlış olabilir diyor. Ve o ses tonlamasını ezberliyor hemen tık yerleştiriyor. O zaman ne oluyor? Ben daha başına bakın şimdi Efe ile bir test yapacağım. Şşt. Şşt. Şimdi hemen o acaba dedi. Denedik gerçi bak geliyor şu an yanıma. Efe. Güzel çocuğum benim. Bücür de arkasında bak. Co-pilotu Guest de var. Evet. Beden dillerimizi kullanıyoruz. Şimdi köpeklerimiz aşısı tamamlanınca kadar biliyorsunuz en zor süreç evde geçen süreç. Çünkü neden? Aşısı tamamlanan bir köpek artık dışarı çıkabilir. Evet diyor veteriner, artık senin köpeğin virüslere, hastalıklara karşı korunmalı. Artık bunu çıkarabilirsin. O andan itibaren önemli bir süreç başlıyor. Sosyalleşme. Bundan bahsetmiştim ama bir dahaki ilerleyen videolarda daha detaylı bahsedeceğim onlardan. Sosyalleşmeden daha detaylı bahsedeceğim. Ama bu aşıları tamamlanınca kadar evde geçen süreçte beden dilimizi kullanıyoruz. Doğru ve yanlışta mutlaka her gün 15 dakika çekiştirme egzersizi yapıyoruz. O elimize ayağımıza başladığı zaman hadi bakalım deyip başlatıyoruz. Güzel böyle parmağımızı şıklatıp o oyuncağı, çorabı yukarıdan onun göreceği şekilde alıp başlatıyoruz. Bir 15 dakika hırlayacak, çekecek, çekiştirecek. Oynuyoruz. Güzel ses tonlarımızı kullanıyoruz o oyun sırasında. Mutlu oluyor, iletişim kuruyor. Harika. Sonra bittiği zaman bitti diyoruz. Yerine kaldırıyoruz. Bunu her gün yaptığınız süre içerisinde, o evde geçen sürede ne yapıyoruz? O müthiş enerji en azından Bir yere sevk etmiş oluyoruz. Şimdi geri kalan büyük bir parçası var enerjinin. O zaman en önemli şey arkadaşlar. Bir köpek sahiplendiyseniz, yavruysa, eve geldiyse o evde geçen süre içerisindeki sıkışan enerjiyi ne yapacağız? Eğitime sevk edeceğiz. İşte burada biz devreye giriyoruz. Ver Patini Köpek Eğitim Merkezi. Uzman eğitmenlerimiz yerinde eğitim sistemiyle köpeğinizi bir yere göndermek zorunda kalmadığınız, birçoğu sahip eğitimi olan, beden dillerimizi kullanmayı, beden dillerini okumayı, köpeğimizin lideri nasıl olabiliriz, sürü nedir, sürü hiyerarşisi nedir, köpeğimizi tanımak, temel ihtiyaçları nedir, bunları da öğrendiğimiz, evin içerisinde geçen her gün 1 ile 1,5 saat süren 7 gün boyunca uzman eğitmenin geldiği, bütün ailenin katılımcı olabildiği harika, eğlenceli köpek adına ne yapıyoruz? Müthiş sonuçlar alıyoruz. Zaten burada %100 başarı garantisi veriyoruz. Yani biz geliyoruz. 7. günün sonunda biz giderken siz köpeğinizin karşısına geçip ileri itaat sistemiyle hiçbir komut kullanmadan, örnek veriyorum, otur diyeceksiniz. Şöyle yaptığınız zaman köpeğiniz oturuyor olacak. Bekle diyeceksiniz. Bekle komutunu göstereceksiniz elinizde. İçeri mutfağa gideceksiniz. Geleceksiniz. Hala daha köpeğimiz orada sizi bekliyor olur. Çünkü bu bir komut. Gel ve yat. Bunları köpek öğrenirken ödüllü bir çalışma yapıyoruz ve çok eğlenceli bir çalışma yapıyoruz. Köpek katılım gösteriyor. Evet, ödülü alacağım, demek ki oturmam lazım, beklemem lazım ve bu sırada aslında şu da gerçekleşiyor. Ödülle çalışan bir sistem olduğu için sahibini de biz eğitime çekiyoruz. Bazen antrene ediyoruz o eğitimi. Veriyoruz ödülü, clicker'ı sahibiyle çalıştırtıyoruz. Biz gözlemliyoruz. Köpek bu sefer ne yapıyor? Ödülü veren sahibi. Demek ki ben bu komutu yerine getirmem lazım ki sahibim bana ödül versin. Aa, demek ki o ödülü veren kişi benim liderim. Bu tetikleme başlıyor köpekte. Ev içerisinde bunu kazandıktan sonra bu eğitimi mutlaka, bakın adı üstünde temel eğitim. Nedir? Olmazsa olmaz. Biz nasıl ki ilkokula gidip okuma yazma öğrenmedikten sonra sosyal yaşantıda çaresiz hissederiz. Durakta bekliyoruz. Bir otobüs geliyor. Duruyor. Okuma yazmam yok. Ben bakıyorum nereye gidiyor acaba? Düşünün. Köpek de çaresiz kalır. Çünkü bu sefer ne olur? Siz bunu göz ardı edersiniz. Ya eğitim ne olacak ya, işte bu köpek önüne mamasını veririm. Tasmayı takarım, gezdirir gelirim, süper bitti. Hayır, böyle değil arkadaşlar. Hayatınızda 10-15 sene arası yer edecek bir canlıdan bahsediyoruz ve bir köpeğe evcil diyorsak eğer, evcil hayvan köpek diyorsak köpeğin mutlaka eğitimli bir köpek olması lazım. Yani insanla olan yaşama adapte olmuş olması lazım. Sosyal ve dengeli olması lazım. Sosyal ve dengeli olmayan bir köpekle dışarı çıkmak zaten size kabus gibi gelir. Yani köpeğimizi sahiplenirken o fikir neydi? Benim hayatımı zenginleştiren, bana bir dost, arkadaş, sorumluluklar alabileceğim bir canlı gelsin. Ama köpeğiniz eğer eğitimli değilse, tasmalı yürürken sizi çekiştiriyorsa, insanların üzerine atlıyorsa, size sorun çıkarıyorsa zamanla göreceksiniz ki aslında düşündüğünüz, hayal ettiğiniz şeyin tam tersi oluyor. Sizin hayat kalitenizi düşürmeye başlamış. Çünkü söz dinlemiyor dışarı. Gel, örnek veriyorum, serbest bıraktınız, parka gittiniz.
Tasması elinizde. Eğitimli bir köpek de harikadır o an. Oturursunuz banka. Yağmur da yağsa yağmurunuzu çekersiniz. Köpeğiniz gezer, koklar. Gitme vakti geldi. Bakın 4 temel komut dedik. Gel. Gel. Geldi. Biliyorsa eğer. Bilmiyorsa yandınız. Sürekli peşinden koşarsınız. Ertesi gün çıktığınızda da bu sefer ya bu kaçıyor, ben peşinden koşayım diye köpeğinizi serbest bırakmamaya başlarsınız. O da ateşe benzin dökmek. Çünkü evde kapalı, dışarıda zincirli, evde kapalı, dışarıda zincirli. İstediği kokunun peşinden gidemeyen, koşamayan, enerjisini atamayan köpek deliriyor ve ciddi davranış bozuklukları geliştiriyor. Onun için başta olmazsa olmaz temel eğitim. Bu süre içerisinde Türkiye'nin her yerine eğitmenlerimiz gidiyorlar. Ama İzmir merkezli bir eğitim kurumuyuz. Geliyoruz. Uzman eğitmenlerimiz aileyi tanıyor, köpeği tanıyor. Bir eğitim programı çıkartıyoruz ve dediğim gibi eğitimin sonunda %100 başarı garantisi veriyoruz ve artık bir ömür boyu sizin danışmanınız biz oluyoruz. Eğitmenimiz oluyor. Ne zaman bize ihtiyacınız olursa olsun, tüyleri kadar uzun ömür olsun köpeğinizin. Bizi telefonu kaldırdığınız zaman Ver Patini Köpek Eğitim Merkezi size hep destek vermeye devam ediyor. Evde geçen bu süre içerisinde arkadaşlar dediğim gibi önemli olan köpeğimize doğru ve yanlışı anlatabilmek adına beden dillerimizi kullanmak, mama sunuş şekillerimiz, oyuncak saatleri, oyun saatleri, motor egzersiz planlaması ve tabii ki dediğim gibi temel eğitim. Tuvalet eğitimi zaten yerine oturacak, hiç sorun değil. Tuvalet eğitimi aslında evdeyken değil, aşıları tamamlanıp artık dışarı çıktığı zaman da yine biz o zaman size bu desteği veriyoruz. Tasmalı yürüyüş eğitimi, köpeğin tasmaya alışması ve sosyalleşme. Bu eğitimler başlar. Ve bu eğitimleri alan köpek de artık dengeli, inanılmaz zeki, sahibiyle uyumlu yaşayan bir canlı haline dönüşür ve artık hayat sizin için çok kolaylaşır. Şimdilik bu videoda da bunlardan bahsedeyim istedim. Bir sonraki videoda sosyalleşmenin üzerinde biraz daha durmak istiyorum. Çünkü çok önemli. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Eğer destek isterseniz bizi arayın. Videonun açıklama kısmında telefon numaramız var. Bay bay.